Sen hiç annene şiddet uyguladın mı? Ben bu gözlerini morartmadın ama hiç şiddet uyguladın mı?
Ben şiddet uygulamadım. Hayır, şiddet uygulamadım ama ara ara tabii böyle tartışmalarımız oluyordu. O bana bağırırdı, ben ona bağırırdım. Ama 5 dakika sonra oturur yemeğimizi çayımızı içerdim.
Halil.
Hiçbir şey olmamış gibi kalırdık.
Ya niye bağırıyordun annene?
Yanındaki oğluyla yani kızı bu zamana kadar ya o bana bağırırdı, biz ona bağırırdık.
Niye bağırıyordun annene? Sen onları boş ver. Hayır hayır, neden annene kızıyordun?
Ya olmadık bir şey yapardı. Hani telefonları susmazdı.
Mesela?
Kim arıyor derdim. Sen yalan söylüyor derdim. Bu telefonu aldığımda bakıyorum isimsiz numara. Bunlar kim diyorum. Arıyorum. Bir erkek çıkıyor. Sen kimsin dedim de yüzüme kapatıyor. Şimdi kim olursa olsun yani şüphelenmez mi yani?
Oğlum sen
Bu bir erkek anneni niye arıyor?
çeşme yaptırıyor. Sen çeşmecinin numarasını bile arıyorsun.
He.
Saat 12.01'de tehdit ediyorsun adamı. Adamlar bile ne korkuyor Müge Hanım bu sefer.
Yanındaki oğlunla kızı şu an hani orada beni suçlama yapıyor ya.
Ben suçlama değil.
Hani yapsın, sorun değil. Ben Allah korkusu olan bir insanım.
Bu seninle yaşıyordu.
Ama yarın ben size söylediklerimde söylediğim kişi yani söylediğim anlattığım yerden çıktıkları zaman kendileri rezil olacak.
Seninle yaşıyordu. Senin ettiğin şikayetlerden dolayı.
O yüzden ben rahatım yani.
Ben niye rezil olacağım? Ben annemi aramaya gelmişim.
Tamam, anlattığın yer neresi?
Ne yapmaya gelmişim?
Ben anlamadım. Nereden çıkabilir?
Doğru söylüyor.
Anlattığın yer
Ne yapmışım ben anneme?
Yani ya bir konuştuğu vardı, oraya gitti zor kaldığından.
neresi?
Yani başka nereden çıkacak ki?
Tamam gitti.
Hani bir düşmanı var mı?
Telefonun ne işi var Akselenli'de?
Yok. Heh.
Telefonun ne işi var? Faturasını niye ödüyorsun? Hat kapalı zaten.
Oradan geçerken neden ödemeyelim?
Niye faturasını ödüyorsun? Niye maaşını çekiyorsun?
Neden? İşte sen bu kadar düşüncesiz olduğun için
Ha, ben
Halil çok güzel plan
ya bir yerine gittiyse ya
düşüncesiz olayım ya. Hiç
yapmışsın.
birinde zor durumda kaldığında ondan kurtulduğunda aramak istediğinde hattı fatura ödemediğinden dolayı kapalı olduğundan arayamayacağı zaman ne yapacağını onları düşünebiliyor musunuz mu?
sıkıntı değil. Ben düşüncesiz olayım. Ya ne alakası var ya? 3 ay sen faturayı ödeme.
İşte siz düşünmediğiniz için ya boş boş konuşursunuz.
3 ay o hat açık kalıyor. Sen bana neyi anlatıyorsun?
Doğru söylüyor.
Ben senden şüphelenmem.
Doğru söylüyor.
Sen yaptığın şiddetlerden dolayı göz onu seni çekiyor.
Doğru söylüyorum. Bu zamana kadar annenizi çok aradığını sordunuz ya, şimdi oraya çıkmışsınız beni suçluyorsunuz.
Ben bak suçlamıyorum.
Doğru söylüyorum. Doğru söylüyorsunuz.
Ben diyorum ki seninle yaşıyor. Bu kadın
Ha, anneniz bak.
Halil sen
kahveye gidiyor, kahve almaya...
Anneniz bak.
Beni dinle beni.
Dur, birbirinizi dinleyerek konuşun. Buyur, önce bak bir şey söylüyor.
Anneniz öyle böyle bulunacak, çıkacak.
Satı'yı dinle, evet, sonra sen cevap ver.
Bir ben bir şey söyleyeyim sana. Sen konuşuyorsun da. Annem kahve almaya gidiyor. Kahvedeki kadınlar diyor ki ne oldu Hilmi abla gözüne? Bir gözü morarık geliyor. 3 ay geçiyor arkasından Hilmi abla ne oldu? E düştüm. E düştüm diyecek. Hadi tamam düştü. Dizi kırıldı. Alnı yarıldı. Gözleri 2 tane yumruk. Halil bunu kim yapacak? Masa mı yapacak? Yer mi yapacak? Bunları ben mi yaptım?
İki tane yumruk olduğunu emin misin, iki tane yumruk olduğunu?
Benim yanımda mı oldu? Fotoğraflar ne Ahmet, Halil? Fotoğraflar da şahit değil mi?
Ha?
Ben onu herkese çıkartırım gitsin.
Onun morarıklığı gözündeydi. O gün orada Nerede tedavi yaptıysan onun morarıklarını her yere yaymışsın. Yanlış tedavi uyguladığından.
Tamam, yaymış mıyım?
Anladın mı? He. He.
Muhabir yanınızda, yengem de şahit gitsin muhabir kiminle beraber geldiği, gözleri nasıl yumruk olduğunda ben nasıl pansuman ettiğimde Müge Hanım görsün nasıl yapıldığını.
Ya. Olsun.
Peki ben şöyle
Tamam.
Şu an gözüm biri nasıl
söyleyeyim. Öyle
Görmüyor.
görmüyor? Şu an gözüm biri
ya yanlış
Daha
görmüyor.
pansumandan öyle olmaz. Ya dur dur bir dakika, yanlış pansumandan öyle olmaz.
önce
Şimdi düştü, gözü böyle oldu. Başka neresine ne oldu? Mesela düştü, gözünü çarptı, tamam öyle oldu. Başka neresine ne vardı?
Müge Hanım hiçbir yerinde yoktu o gün.
Kolunda, dizinde, bacağında ha?
Hayır, hiçbir yerinde yoktu. Sadece iki gözünde, bir de şu alnısında, bir de şu burnunun ortası böyle kesikti.
Sadece iki gözü.
Ben onu sağlık ocağına aradım nasıl yapabiliriz diye.
Anladım.
Hiçbir şey yapma dedi. Göz teması olduğu için hiçbir şey yapma dedi. Sadece buz pansumanı yap. Ondan sonra zaten 5 gün
Tamam peki nerede düşmüş? Bir saniye, nerede düşmüş? Halil nerede düşmüş anne?
işten geldiğimde sorduğumda evde soba kovasını değiştirirken düştüm. Kapının köşesine vurdum burnumu dedi.
Bir arkaya fotoğrafı verir misiniz?
Halil Bey, yani göz düşmeyle, soba borusunu takarken düşmeyle gözlerinin altındaki bu morartılar meydana gelmez.
Ben hep fotoğrafa bakmıyorum.
Hem de ikisine beraber. İki gözün altında mor var, burunda kesik var. Yani bu sizin söylediğinize uymuyor.
Müge Hanım,
Bu
Alnında da var.
Bir de Halil Bey, bir dakika.
değil. Soba borusu değil.
Siz biraz evvel dediniz ki annem ben işe gittim, arkamdan annem de işe çıkacağım gideceğim dedi. Sonra iş yerinden annemi aradım dediniz. Başka gün anneni aramazken o gün anneni niçin aradın?
İlk baştan demiştim ya, Müjgan yengem beni aradı.
O aramamış ki.
Annenin telefonu kapalı.
Yengesi aradığı için aramış.
Hayır, kapalı da yani daha evvel işten böyle devamlı anneni arayıp da ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sormazken o gün anneni aramak ihtiyacını neden duydun?
Demiştim ya onları. Ben de diyorum ki işte bak daha önce arıyordum onu. Akşamüstü işten gelmeden bir saat önce de arıyorum yani.
Yengesi aramış.
Arandığı orada telefon kayıtlarında belli olsun diye.
He. Hani yemeğimi yapardı, çayımı yapardı.
Yani anneye karşı işte bakın ben de aradım.
Peki anne, peki bir şey söyleyebilir miyim?
Neyse.
Halil, annen nereden buluyor bu Kütahya ve Antalya'ya gittiği kişileri? Hani nereden tanışmış, bulmuş? Hangi platformda?
İşte orasını ben düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum yani. 64 yaşında bir kadın bu. Yani bunun yanında bir aracılığı olmadığı sürece bu yani böyle bir şeyi bulamaz.
Müge Hanım, Müge Hanım
Satı sen bilirsin, nereden buluyor mu?
Ha. Yani mutlaka bir arası var yani.
Antalya dedi sadece bizim Akselen'de kasabasından Ayşe abla var.
Hı.
Onun yanına gidiyor. Onun kızı da kanser hastası. O hastalıkla uğraşıyor zaten.
Evlenmeye gitmiyor yani.
Hayır, o zaman evlenmeye gitmiyor. Ayşe abla onu çağırdığı için gel Hilmi biraz dinlen ben gelemiyorum kızım hasta ne dediği. Annem öylelikle gidiyor Antalya'ya. Antalya gezme.
Kütahya'ya.
Kütahya'ya da bir arkadaş bulmuş onun mahallesinde.
Hatta gittiğinde de ben aldım geldim. Çünkü ben de dedim ki bu kadar rahatla bırakıp da buna mı geldin diye. Ya pişman oldum dedi, geldi. O da 4 yıl oldu muhabbet. Bir daha o muhabbet kapandı zaten. E tamam varsın adama gitti.
O zaman Satı Hanım, anneniz ama evden rahat çıkabiliyor yani.
Telefon nerede?
Hani Antalya'ya gidebiliyor,
İşe gidiyor.
O zaman onu kaçtı.
Kütahya'ya gidebiliyor yani.
Kaçtığı için yine bu şiddetlerden dolayı kaçtı.
Bu şiddetlerden kaçtı.
Peki gittiği yerde nasıl bir yerde buldun ki anne buraya nasıl geldin dedin?
Kaçtı.
Kurtulmak istiyordu yani.
Kötü müydü?
Antalya'da mı? E kötüydü.
Kütahya'da ha?
Evet kötüydü. Ev yok. Ev değildi yani. Mavi brandayla kocaman kocaman odunla bir ev yapmış adam kendine. Su mu yoktu yani, hiçbir şey yoktu.
Ha, öyle dağın başına birine gitmiş.
Evet, dağın başındaydı. Evet. Hı hı.
Muşambayla çevrilmiş bir eve gitmiş yani.
Evet. Orada beni aradı 2 gün sonra gel beni al dedi.
Peki sen dedin mi annene? Anne sen niye gidiyorsun?
Halil'in yine kavgalarından işte. Sürekli zaten kavga ediyorlar. Az bir kavgaları değil. Yani yemek bile ne yemiyordu. Bunu herkes biliyor. Tek ben değil ki.
Peki Halil Bey,
Çarşamba pazarı gezin her
Bak
pardon Satı Hanım, Halil Bey'e bir
yeri.
Kütahya, Antalya'ya, Kütahya'ya gittiği zaman ben onunla değildim.
şey soracağım.
Yalan söylemeyin. Bak şimdi orada yalan konuşuyorsunuz.
Tamam, Halil Bey, bir şey soracağım size.
Heh.
Şimdi biz annenizin yüzündeki morlukları gördük, darbe izlerini gördük.
Efendim.
Bunlar sizin anlattığınız gibi olacak nitelikte değil çok.
Evet.
Önce onu söyleyeyim. Ama onun dışında annemin başı dönüyordu, yere düşüyordu sık sık dediniz.
Evet.
Peki annenizin böyle bir hastalığı, böyle bir sıkıntısı varsa siz annenizi alıp bir doktora götürdünüz mü?
Hayır. Hayır.
Ha.
Şimdi
Ben götürmedim. Kendisi gidiyorlardı. Müjgan yengemle beraber sürekli hastaneye gidip geliyorlardı.
tamam, peki ne demiş doktor?
Onun hastalığı varsa onunla gidiyorlar.
Doktor ne demiş? Şimdi bir evlat olarak benim annem.
Onu sormadım ne dediğini.
Benim annem düşüyor ve bu şekilde kafasında, yüzünde, bu kadar vücudunda darbe olacak kadar ağır ve şiddetli düşüyorsa ben merak ederim anne neyin var düşüyorsun diye bunu ya kendim doktora götürürüm ya kendi doktora gittiyse hastalığı ne diye, tedavisine oluyor mu diye
Sadece
Yani sordunuz mu diyor, sormamış.
anneme sorarım. Sordun mu bunu hiç Halil Bey?
ya onu gidip sormadım.
Müge Hanım hiçbir hastalığı yoktu onun.
Çünkü yengemle beraber gidip geldikleri için.
Yani
Orada doktor çok böyle kötü bir şey
aslında merak
Peki yengeye
olduğunda yenge bana
etmedi.
soralım.
yansıtıyor.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.